Evet herkese merhaba bakın. Beni yiyin lan. Ah. Kütüphaneye girdim ben de. Kütüphane ne var ki?
Fibonacci sequences.
Bir şey yok ya kütüphane. Çık, ne yapacaksın kütüphanede? Kitap okumayacağız herhalde oturup. Yani bu Jimmy kitap okur mu abi? Şu tip kitap okuyabilir mi ya? Var mı öyle bir şey? Dın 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 dın. Gidip bir uyuyalım ya abi. Sonra iki tane daha görevimiz var şimdilik. Ekranda görünen onları yapalım. Dı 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 dın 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 dı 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 dı. Bup. Allah düştüm. Kafanı çarpacak bir kere, kafasını yaracak Jimmy ya. Bir önce save edelim. Yok, önce uyuyalım sonra save edelim. Çok yakışıklıyız yalnız, şu kıyafetler bizi yakıyor. Uyan uyan. Save. Bu arada en son şu havai fişek seviyemizi yükseltmiştik. O yüzden daha yetkili havai fişekler yapalım. Koku bombası pardon. Ha, bir daha havai fişek verdi.
This might be useful.
Lastik. İşte ne yapıyorsunuz lan?
I'm not one of these guys who can't fight.
Abi pijamayla dur. Abi LG yine duruyor burada, yine sataşıyor birilerine. LG de problem çıkartıyor ya. LG problem bir çocuk. Çekil be kötü adam.
Don't ever touch a prefect again.
Allah bak senin yüzünden duvara çarptım. Ne diyorsun?
Those pants.
Altımdakilere yine laf etti ya. Ne var abi, bu sefer altımda pantolon var, gayet güzel. Şş, kız ne haber?
Do you maybe want to go out sometime?
Can you give me something that reminds me of you?
Aa, çiçek vereyim mi? Çiçek vereceğim, evet. Çiçek almıştık, çiçek veriyoruz.
This is so sweet.
Bu çok tatlı diyor. Öpeceğiz şimdi galiba.
I like being alone with you.
Just you and me.
Senle yalnız kalmak isterim dedi. Sadece sen ve ben de öpüyor, öptü. Sonuçta öptük kızı.
I've got like 10 people made out here.
Öptük kızı.
Hey.
Bir daha bir daha bir daha öptük, bir daha öptük.
I can't wait to graduate so I can do that all the time.
Şey diyor, mezun olmak için bekleyemiyorum ve bunu hep yaparız böyle diyor. Sabırsızlanıyorum diyor mezun olmak için, bunu sürekli yaparız diyor. E niye kız peşimden geliyor? Ha, bir yere gidiyoruz yalnız kalmak için. Şşş. Gel gel gel.
Mine.
Salak, niye oraya çıktın? Gelsen buraya. Allah Allah. Yalnız kaldık şimdi.
Hey, you doing anything?
If you kiss once a day, you'll live longer.
Şey diyor, her gün bir kere öpersen diyor daha çok yaşarsın diyor.
I got something to show you.
Uuu.
Let's try not to tell anyone.
Bunu kimseye söylememeye çalış dedi.
Come on, baby.
Bir daha bir daha öp öp. Tamam hadi yeter bu kadar. Artık bu bizim manitamız oldu.
I can't wait to graduate so I can do that all the time.
Yalnız seni belki başka erkeklerle görürsem hiç hoş olmaz. Ve peşimden gelip durma. Allah Allah, işim gücüm var. Elma atarım kafana. Derse gitmem lazım.
Ders nerede? Ne biçim bir ders burası? Ha, beden dersi var galiba. Terste kaldım zaten. Yerde lastik vardı, görmedim onu.
You truest disgusting.
Ya ne yapıyorsun? Derse gitmeye çalışıyorum kötü adam ya. Allah Allah. Sonra niye derse geç kaldık? Ne dersi bu? Makine 1.
Jim, go stand over by the bike workstation.
Wait, I don't get to work on cars?
Oo.
Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo.
Bisiklet mi tamir edeceğiz? Gösterilen hareketi yapma. Ne yapacağız? Ha, mouse.
Maybe you're just not cut out for this. Start over.
Baştan başla diyor. Mouse çevir.
Good work, Hopkins.
Çevirdim. Evet, bayağı şey zor yani.
Oh, you screwed up there, son.
Ha, sürekli bas çek diyor.
Try again.
Son şansım mı?
All right, you're getting somewhere now. Not too shabby, Hopkins.
Tamam, kaptım olayı ya, hadi yaparım ben.
You're showing promise, Hopkins.
Ahaha. Yay. Geçtik işte.
I'm the best!
BMX açıldı. <laughs> Çok güzel.
I always knew I could do it.
Bir dakika, BMX'imiz nerede? Aa, radarda şeye gidecekmişim. Dur dur, radardaki işaretli yere gidersem açabiliyormuşum galiba. Nerede orası? Nerede lan orası? Nasıl gidiliyor oraya? Nasıl gideceğiz oraya be? LG çekil. Pis kadın. Şurası mı?
I was just looking for one of those.
Aynen burası. Oo, buraya park edebiliyor muyum peki? Peki ben derse giderken falan nereye koyacağım? R ile iniyoruz. Bunny. Oo, şehire bununla gideceğiz. Oo. Peki şimdi ben bunu buraya park ettiğim zaman biri almıyor herhalde. Alın ağzı ile yüzünün yerini değiştiririm. Hadi bakalım. Al, sıkıyorsa alsın. Sıkıyorsa alsın yani biri.
Wedgie a nerd so bad he bleeds.
Help your fellow Bullworth Academy.
Evet, burada iki tane görevimiz var yalnız bizim. Hemen şunları yapalım. Ne ise bunlar her. Yıldız gösteriyor. Yıldız yok oluyor sonra. Aşağı katta galiba.
I didn't even know you could.
Ya şunlar mı görev?
Come on, help me out here, please!
Volunteer to
Ya LG bir gider misin abi? Her şeye de geliyorsun ama.
Allah Allah, burada hırsızlık yapıyoruz, kafamda dikiliyorsun Elci. İşletip duruyorum ben seni ayrıca. Ve geçen gün bana yumruk attın Elci, ayıp değil mi?
Out of the climate-controlled room. So see ya.
Ya git be. Allah Allah, ilk defa mı görüyorsun dolap kurcalayan pis adam? Burnunu kırdım galiba. Aşağı katta zaten görev. Burası. Aa, kafeteryada görevimiz var. Ne görev? Ha, şeye, yemekhaneye git demişti adam. Son dakika alışverişi. Poposunu kaşıyor. Allah, sigara içiyor, poposunu kaşıyor, yemek yapıyor. Ne biçim bir şey bu? Ha, alışveriş yapacağız. Edna'nın bisikletiyle değil, ben kendi bisikletimle gitmek istiyorum şehire. Ya abi, gidecek sepetli bize kadın bisikleti verecek şimdi. Nerede benim bisikletim bu arada? Ha, kendi bisikletimle gideceğim.
Why do I get so nervous around?
Oo, mouse fazla dönüyor bir. Silahı ateşle derken. Oo, yumruk atabiliyoruz. Bunny hop. Hareket yapabiliyor muyuz? Bu arada şu kilitli yer ne? Aa, bir tane daha şey var, bisiklet. Bisiklet benim ayağımda, altımda. Herhalde bütün BMX'leri kullanabiliyorum. Çekil. Bisikletin havada durması da ayrı bir güzellik tabi. Ne istiyorsun? Ne alacağız sana Edna?
Hello and welcome. Ah, yes, the discount meat expires at midnight.
Ha, Edna'nın eti aldık, Edna'nın etini. Şimdi Edna'nın iki tane daha şeyini alacağız. Ve bu arada Edna bize para ödese fena olmayacak. Zaten fazla paramız da kalmadı.
Captain said if I get one more complaint about me,
Edna'nın bir şeyi.
Let me guess. You are gonna put this coat, yes?
Edna'nın jileti. Edna'ya ustura aldık berberden. Hadi bakalım. Edna'nın donu olacak şimdi herhalde. Giyimci mi burası? Evet, Edna'nın donunu alacağız. Çekil.
Don't expect me to be helpful. I'll take that.
Ha yok, çamaşırlarıymış. Oo, otobüs durakları varmış. Hızlıca okula gidebiliyormuşuz. O da güzel.
Hello there. Hey there. Well, I guess
Ya bisiklet BMX'ten daha güzel abi. Bisiklet yani. Acaba mezun olunca arabada kullanabilecek miyiz? Hiç sanmıyorum ama. Sanırım bir de motor kullanabiliyormuşuz. Eşyalarla birlikte Edna'ya dön. Ben farklı bir şey yapmıyorum zaten. Peki giderken şeye basınca ne oluyor? Oo, fırlatıyormuş. Düşme. Neyse kalsın o da orada. Yakışıklı yine de. Geliyorum Edna. Edna geliyorum.
Kafeterya. Geldim Edna.
If I find the punk who unscrewed the top of the
Ne var lan?
You better use that meat soon.
salt shaker.
The clerk said it expires at midnight.
Abi yine poposuna soktu.
Nonsense! There are no fuzzy eaters at Bullworth. It'll last for a month!
<laughs> Abi bir ay dayanır diyor. Ha iyi, 15 dolar para aldık en azından. Güzel. Kaç oldu? 30 vardı. 10 çocuktan aldık 40.
You can count on Jimmy.
55 dolarımız var şu an, güzel. We can count on Jimmy. Ha. Şimdi bakalım ne görevlerimiz var. Ne yapıyorsun kız? Şş. Ama ben seni... Gerçi bu da beni seviyordu. Bu da manitam galiba.
Hello, baby.
Are you asking me on a <laughs> date?
Hayır. Bana çıkma teklif ediyorsun dedi. Hayır dedim çünkü sen beni aldatmıştın. Ha bu arada... Ha, Paper Route Intro. Ona gitmek istiyorum. Hatta iki tane dolar işareti var orada. Ve paraya da ihtiyacımız var biraz. Yani sadece cebimiz dolu görünsün en azından. Harcayacak bir yerimiz olmasa da fazla. Oo, bir dakika. Frenimiz güzelmiş. Abi şu kız her yerde. Beni takip ediyor galiba. Gidelim bakalım. Ha bir de şeye gidecektik. Salona boks için. Boks eğitimi için. Allah Allah, çarpma çarpma.
You ought to be ashamed. We're going to talk about this in therapy.
Selam canım. Bunun hakkında konuşacağız. Plik. Paper Route Intro.
Hey, kid, you want to earn some money delivering papers?
Evlat gazete dağıtarak bir parası bitti.
Sounds all right.
Bitti, dil bitti orada.
Okay, get the papers and deliver them all. Don't be late.
Oo, gazete dağıtacağız, güzel. Abi bu bisiklet ne? Ovanın tepesinden gazeteleri topla. Ha, gazete topluyoruz. Ha. Ve zaman bitmeden posta kutusuna koy onları diyor. Ha. Allah olmadı. Nasıl atacağız ki ona? Yok olmadı. Ha. Nerede posta kutuları? Başka var mı posta kutusu etrafta? Ben görmüyorum. Posta kutusu nerede lan? Ha şuradaymış. E söylesene abi yolu, ne bileyim ben. Oo böyle atabiliyoruz, çok iyi. Ne tarafta? Sol.
Oo, çok güzel görevmiş. Bayağı beğendim bu görevi. Köpek niye geliyor peşimden? Allah'ım ya, şu o çocuğun köpeği değil mi o hem de? Oo, 14 dolar. 3 yeni müşteri kazanmışım, güzel. Güzel lan, böyle 14 dolar veriyorsa bu iş bayağı beğendim de köpek bir gider misin? Allah Allah. Ve ben bu bisikleti kullanmak istemiyorum. Neyse, şuradaki dolar işaretine bir daha gideyim. Şehirden iş yapabiliyoruz sanırsam şu dolar işaretleriyle. Ha, bu da kestirme. Köpek bir gitsene ya. Bir git, Allah Allah. Köpek dönmediysem çok severim köpekleri de. Çim biçme mi?
Trash like you is not.
Ha. Çim biçme. Aa, cidden çim biçme. Bayağı yakışıklı bir şekilde çim biçeceğiz. Zamanında olmadan %70'ini kes diyor çimin. Yaparım canım, niye yapamayayım? Şöyle. Çiçeklere zarar verince ne oluyor acaba? Vermememiz lazım sanırsam. Şuradan şöyle kes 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 kes. Şimdi şuradan şöyle git. Tamam ya, tamamlandım. Al, %70'ini niye kesiyorum ki abi, yani keseceksem hepsini keseyim de adam yani öyle versin parayı. Öyle iş mi olur? Ayrıca ne acelesi var ki çim için?
Jimmy? I can't believe you scammed
Evet, iki tane daha yerimiz var. Çim biçme Park 2. Yine para alabiliriz. Bakayım ne kadar paramız var. Nasıl görüyoruz acaba onu? Göremiyoruz. Neyse, problem değil. Yine çim biçelim. Yine para kazanalım. Sonra gazete dağıtalım. Para kazanalım. Ne diyor? %80. Yine yapılır ki, çok zor bir şey değil. Şöyle yandan başlayınca daha kolay oluyor. Yani öyle ortadan girip de yamuk yumuk kesmektense şuradan şöyle yanlardan. Ay başımdan lan. Ha, kes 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 kes. Ne canım? Tamam. İyi geceler. Tamamdır. Ha, bu arada daha fazla biçimde fazladan ödül mü veriyormuş? Ben bunu %100 yaparım. Daha vakit var. Hadi %100 yapacağım. 98 ve %100 yaptım. 25 dolar verdi. Yuh. Vay be. 25 dolar veriyorsa ben de çıkıp çim biçeyim yani.
No sweat.
Oo, üçüncüsü var. Üçüyü daha sonra yaparım ya. Şimdi diyorum ki ben neredeyim ya? Heh. Şu gazete dağıtma işini yapayım tekrardan. Bir dakika, ay şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Böyle bir şey olmayacak herhalde. Şaka, şaka yapıyorsun. Ha yok artık. <gasps> Oo, bisikletle yaptık. <laughs> Çok iyi lan. Dur. Dur. Heh.
I won't be able to go it alone.
Kendi bisikletimiz var. Şurada zaten dandirik bisikletler kullanıyoruz.
I'm gonna need your help, man.
Bakalım bu iş ne? Tamam anladık. Yardım edeceğim zaten. Hey canım. Gazete dağıtımı. Ha o adam yemek dağıtımı istiyordu. O adamla da çalışabilirim galiba. Neyse hadi yine gidip gazete dağıtıp para kazanalım. Dön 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 dön. Dön dön dön. Ya yine şu köpek. Dön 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 dön. Valla insan atmamam lazım galiba. Şiddet saydı. Allah köpeğe bir şey oldu. <gasps> Kadın kovalıyor. Niye kovalıyor kadın? Kötü kadın. Yalnız buradaki şeyler yok olmuş ha şurada. Abi kötü amaçla gazete atmıyorum ki kafasına adamın. Yani iyi amaçla atıyorum. Yavaş atayım galiba biraz. Uuu. 4 yeni müşteri kazandım. Çok güzel. Abi ben şehirde takılayım biraz ya.
I'm done.
Para kazanabilirim herhalde şehirde. Gerçi bitti galiba para kazanmalık görevler. Şehirde de öyle mavi adamlar geliyor. Yardım istiyorlar. Onlara da yardım edebiliyoruz ve para kazanabiliyoruz galiba. Bakalım başka. Şimdi diyorum ki ben dönelim okulumuza. Yol nerede bu arada? Sağ aynen. Heh, bisikletimiz burada. O da minimap'te gözüküyor ve adam neden öyle bir şey yaptı? Aa bir de bir şey olmamış gibi devam etti. Aa deli. Deli. Abi ne yapıyorsunuz?
Gotta do.
Abi neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz abi?
Bastard.
<laughs> Tiplere bak ya. Go go okula. Bu ne yapıyor? Kaldırıma takılıyor, düşüyor, bir şeyler yapıyor.
Okuldan şey kaldık, mahrum kaldık ya. Dersler kaçırmamışızdır inşallah. Go go okula. Ya ben yatakhaneye saklamak istiyorum bisikletimi. Bir şey olmaz umarım. Haydi uyuyalım. Alarmla tekrar kalkıyoruz. O zaman bu partı da burada bitirelim. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Ve devamının daha fazla gelmesini istiyorsanız yine like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.